Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Alkışlayamıyorum. Arkadaşlar bugün çarşıda bir vlog videosu çekeceğiz. İzlerken kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Böyle Galatasaray çorabı, forma hepsini giydim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben Galatasaraylıyım. Umarım izlerken eğlenirsiniz, mutlu olursunuz. Hadi o zaman çarşıya gidelim. Arkadaşlar ben çok mutluyum. Şu an yolda yürüyoruz çünkü kankamı da aldık yani arkadaşım. O da geldi. Bir de konser olacak arkadaşlar. Onu mutlaka koyacağız ekrana. Arkadaşlar yürüyoruz. Şöyle. Daha çarşıya varmamıza çok uzun bir yol var. İzlerken bakın şuradan kanala abone, bu taraftan da like atmayı unutmayın. Arkadaşlar
Ya gel buraya.
eğer 300 abone yaparsanız cidden bakın. Neydi alamadık slime ama 300 abone de gerçekten de slime alacağız ve sizlerle birlikte slime challenge videosu gelecek. Arkadaşlar yalnız acayip çok güneş, güneş bastı kafama. Of. Ya. Ya şu an çok güzel gölgelik yere geldik. Arkadaşlar yolda sohbete koyulduk bir an.
Evet arkadaşlar.
Daha çok zamanımız var. Arkadaşlar yalnız şurada kar helvası falan gördüm. Gösteremedim çok. Canım öyle çekti. Yürüyoruz, yürüyoruz ve yolumuz bitmiyor. Çok sıkıldım. Kardeşimin yerinde olmak isterdim. Onu bebek arabasında yatmak isterdim şu an. Ama o yatmıyor. Oy arkadaşlar çok beter bir sarımsak koktu. Orada. Oy iğrenç kokusu, hiç sevmiyorum.
Ben de.
Arkadaşlar şimdi karşıya geçeceğiz. Geçiyoruz. Hoppa. Hah, koştuk sonunda ve vardık. Arkadaşlar benim en sevdiğim marka çıktı, BMW. Acayip güzel ama yayınlayamam. Arkadaşlar şu an bacaklarım gitti. Arkadaşlar yani çarşıya çok yakınız şu anda. Şu an acayip hava esiyor ve ben çok rahatım. Saçımın haline bakın, öyle güzel oldu ki. Arkadaşlar acayip esiyor yalnız. Üşüdüm bir an ya. Yürümeye devam. Arkadaşlar şimdi şundan alacağız. Herkes biliyor. Arkadaşlar bir tane aldık, bedavaya verdiler cidden de. Biz bunu açacağız, yolda yiyeceğiz. Arkadaşlar saçımı bağladım. Ay, sonunda yani. Ya önüm kalktı. Evet arkadaşlar çarşıya geldik böyle. Rabia da yanımda. Birazcık dolaşıyoruz. Altı yazacağız seninkinde. Arkadaşlar birazcık bir dolaşıyoruz. Öyle çarşıya gideceğiz. Öyle meydana, parka.
Çok güzel ama.
Arkadaşlar.
Az önce bir tane çiçeklerle fotoğraf çekildim. Öyle güzeldi ki.
Evet arkadaşlar, öyle oldu bayağı. Ben de çektim öyle.
Hı. Arkadaşlar yine bir çiçekle karşılaştım. Çok güzeller. Arkadaşlar sonra biz yemek yiyeceğiz, döner. Hoppa ya, çok yoruldum. Sabahtır yürüyoruz arkadaşlar. Çarşı acayip kalabalık. Dükkancıya geldik. Aa, Melodi çantaya bakın. Çok tatlı ama Kuromi'yi daha çok seviyorum ben.
Çekeyim mi videonu?
Az bir yolumuz kaldı. İlk önce bir döner yiyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şarjım da çok az. Artık ne yapalım? Videoları CapCut'tan birleştiririm. Acayip hava esiyor arkadaşlar. Tatlıcının önünden geçiyoruz ya. Arkadaşlar meydana, yani oyun parkına geldik ama ilk önce yemek. Evet cidden tam yanındayız ama önce yemek yemeliyiz arkadaşlar, mecbur. Arkadaşlar akşam konser olacak, şöyle göstereyim. Arkadaşlar konser olacak. Arkadaşlar bugün Atatürk'ü anma ve Gençlik Bayramı 19 Mayıs. Geldik, dönercinin tam yakınındayız arkadaşlar. Çok acıktım. Bütün yoldur, kaç saattir yürüyoruz. Geldik dönerciye, çok acıkmıştım ben de ya. Arkadaşlar dönercideyiz, şöyle ayna da var. Neyse hadi bekleyelim dönerin gelmesini. İzlerken kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Merhaba. Bir dakika arkadaşlar. Yer misiniz acı biber? Acı biber yiyecek misiniz? <laughs> Dönerimiz geldi arkadaşlar. Çok güzel. Hadi yemeye başlayalım.
Arkadaşlar dönerim geldi.
Neyse biz bunu yiyelim. Arkadaşlar parka geldik. Çok güzel. İlk önce şu halata binelim, tırtıla koşun. İzlerken kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şu tırtıla bindik.
Ya.
Arkadaşlar sallıyorlar. Şimdi
Ben sallıyorum.
kimse sallamıyor arkadaşlar ya.
Ben sallıyorum arkadaşlar.
Kankan sallıyor. Hiç kimse sallamıyor.
Sadece ben.
Evet. Arkadaşlar sallanıyoruz. Daha hızlı yapmadılar ya. Arkadaşlar iniyorlar, diyorlar ki hayır binmeyin. İniyorsunuz, neden hayır diyorsunuz? Çok güzel. <laughs> Sallayın işte böyle ya. <laughs> Çok güzel. Park çok güzel bizim için.
Biraz yavaş.
Oho. Arkadaşım çıldırdı arkadaşlar. <laughs> Kız sallıyor.
Kumsal. Evet, siz de böyle meydanı izleyin. Arkadaşım kavga çıkarttı. Ay, düşüyordum. Bir de ben tek elliyim arkadaşlar.
Ya durmak istiyorum, dursana.
Aa, durdurdular.
Korkum var, biraz daha yavaş ol.
Yükseklik korku varmış arkadaşlar.
Yavaş bakmayın da yavaş olun.
Başladı.
Dur dur deyince dur.
Başladı arkadaşlar, böyle kendime çekiyorum. Kankam da şurada.
Oha!
Birazcık yavaşlatın ama.
Ya dursanıza bir.
Yavaşlatın. Arkadaşlar konserden ses geliyor. Bir bakalım mı şu taraftan, gel bakalım.
Bu annemi
Arkadaşlar şimdi konsere gideceğiz. Ses geliyor, ben yürüyorum. Kankam gelecek arkamdan.
Melodi.
Ah, ödümü kopardın kanka. Ses geliyor.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım, şu konseri izlemek istiyorum. En önü sıra almak istiyorum ya. Bakalım mı kanka? Nasıl gideceğiz ki?
Çıkalım.
Güzel. Şöyle bakın.
Gel.
Bitti. Arkadaşlar şöyle görsün. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Dur nereden çıkacağım? Çıkma sokağa girdik ya. Arkadaşlar örümcekte tırmanalım mı? Hadi o zaman. Ay arkadaşlar vardık sonunda annemizin yanına. Bakın izliyorsunuz videolarımı. Kanalıma abone ve like atmıyorsunuz. Lütfen abone olun ve like atın. Geçelim. Çok güzeldi ama konser bak. Oh. Merhabalar arkadaşlar. Çek bebek sitenimi çek. Dostum düşman oradan çek. Buradan çek. Oradan çek.
Ya işte ben seni onun için aradım.
Arkadaşlar örümcekte tırmanalım mı diyorum. Tırmanalım mı? Olur. Hadi. Kanka. Gel bakalım örümcekte tırmanıyoruz. Örümcekte tırmanacağız. Örümcekte arkadaşlar şöyle. Bakın. Burada tırmanacağız. Tırmanalım mı sizce?
Bilmiyorum ki, yapamam bence.
Tırmanıyorum.
Bence yapamam. Bence.
Arkadaşlar acayip korkuyorum.
Düşeceğim.
Ay yemin ederim.
Bir daha
Ay bir de iki elim yok sanki.
arkadaşlar yok, yapamayız galiba.
Telefonu tut. Yok ben yapamam bunu. Hayır arkadaşlar düşüyordum.
Yok yok. Ananın ama.
Adamı çekiyorum.
Of.
Oturalım.
Çıkana kadar ah. Cidden acayip kötü.
Eve gidiyormuş.
Ay ben çıkamadım.
Eve mi?
Galiba arkadaşlar eve gideceğiz. Teyzemlere falan gideceğiz. İnşallah canım kuzenim Öyküsü'ne gideriz. Evet arkadaşlar, eve gidiyormuşuz, neyse.
Burada durun hem Bedirhan da çıksın.
Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Bay bay.
Kocaman öptüm. Bay bay.